Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Bugün size sürpriz açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Buralara çıkmaya başladı bile. Bir ipucumuz geldi. Hemen açıyorum. Bakalım ne yazıyormuş ilk ipucumuzda. Şöyle. Bakalım ne diyor. Kazı kazan yazıyor. Ay, kazı gazan yazıyor. Acaba cevabı ne? Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumları da aşağıda bekliyoruz. Öbürünü de açmaya, kızmaya başlayalım bile. Çıkmış arkadaşlar. Biz görmeden çıkmış bile. Hadi onu da açalım o zaman. Bakalım burada ne yazıyor. Uy arkadaşlarım düşürdüm. Düştüğü için hemen alacağım ipucumuzu. Tamam arkadaşlarım. Aldım. Tamam arkadaşlarım, ne yazıyor? Hemen okuyalım. Yer, yer yazıyor.
Sen okuma yazmayı çözdün mü?
Yer yazıyor arkadaşlarım. Cevaplarını bekliyorum.
Hani yazıyı bize de göster. Bakalım ne yazıyormuş.
Hayır. Ya gösteremem.
Biz de bakmak istiyoruz. Seyirciler de bakmak istiyor.
Hayır arkadaşlar.
Ne yazdığını görmek istiyoruz.
Olmaz. Olmaz. Böyle şeyler karaladı. Ama yine de öbüründe öyle yaptım. Ama yine de yazdım. Arkadaşlarım. Hemen bakalım cisimde hangisi ağaç olan X'la işte. X'lerle bitirmiştik. Ama yine de buradakileri doldurmamız gerekiyor. Hemen dolduruyorum bu arada. Şimdi kumu düştü. Hemen ileri aldım. Şimdi ileri alıyorum. Hemen işaretliyoruz. İşaretledik arkadaşlarım. Nefes nefes kaldım. Şimdi yumurtamızı atıyoruz suya. Şimdi beklerken biraz bebeği tanıtmak istiyorum size. Bakar mısınız? Çok güzel bir bebek çıktı. Siz surprise'ımızın içinden. Ben bayıldım. Buraya koydum. Açılır mı diye bakacağım. Açılmış mı diye. Evet, açılmış. Bunu hemen koyuyorum. Nadir hazine diyor. Nadir hazineyi bulduğumuza göre hemen yerine koyuyoruz. Arkadaşlar en güzel yere geçtik şu anda. Biz paketleri açacağız ama dikkatli olmalıyız. Çünkü içindeki eşyaları kesersek mahvolurlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne gelecek acaba? Hadi. Kesmedim. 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 Hemen açıyoruz.
Arkadaşlarım, aksesuarımız çıktı içinden. Çok güzel bir kalem tahtası. Sevdim. Kesinlikle sevdim. Bu arada bebeğimizin <laughs> özelliği bebeğimize koyuyoruz hemen. Bebeğimizin tatlı yazısını koyuyoruz. Burada iki tane açıyoruz. Onu söylemeyi unuttuk hemen. Buralar bu arada çok dağınık arkadaşlar. Şuralara koyuyorum. Öbür paketimizi de açıyoruz. Arkadaşlar çok değişik bir şey gibi görünüyor. Açıldı. Açıldı kesinlikle.
İçindekini kesmedin değil mi?
Kesmedik arkadaşlar. Kesseydik görünmezdi. Havucumuz çıktı içinden. Ben bu havuca bayılıyorum kesinlikle. O yüzden paketin içine o yüzden havuç koydum. Ve bebeğimizin bir tane daha özelliği varmış. O da yine çıktı arkadaşlarım. Ve arkadaşlar bu arada kinetik kumla biraz oynamak istiyorum. Hemen önüme almak istiyorum. Kinetik kumu. Böyle. Arkadaşlarım bu kağıttandı. Ama yine de güzeldi. Siz surprise'ımız burada bitti. Çok çok güzeldi ama arkadaşlarım durun. Durun. Durun arkadaşlarım. Şifreyi yazmadık. E'yi yazmadık buraya arkadaşlarım. Onu unutuyorduk az kalsın. Onu da yazdım mı? Bitti arkadaşlar videomuz. Ben çok beğendim. Aşağıya yorumları yazmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Aa, durun, durun, durun. Durun arkadaşlarım. Şifre de neymiş? Göreceğiz. Kazı kazan neymiş? Durun durun. Kazı kazanmış. Bizim gibi kinetik kumu kazıyormuş. Bu neymiş? Bu neymiş? Bunu da anladık. Arkadaşlarım bu arada videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.